Polisin uyuşturucu kullandığı iddia ettiği Bartın Kumlucalı Saadettin Işık'ın kafatasında çatlaklar olduğu belirtiliyor. Saadettin Işık'ın polis darbeleri sonucu mu yoksa iddia edildiği gibi uyuşturucu nedeniyle mi komaya girdi, otopsi sonucu açıklığa kavuşacak. Saadettin Işık önceki gece yarısı evinin önünde gürültü yaptığı gerekçesiyle çağrılan polisler tarafından gözaltına alınmak istendi. Polisin yaptığı açıklamaya göre olay yerine gelen polislere mukavemet eden genç gözüne sıkılan biber gazıyla etkisiz hale getirildi. Elleri kelepçeli olarak ambulansa alınmak istendiği sırada kalp krizi geçiren Saadettin Işık kaldırıldığı hastanede komaya girdi. Yoğun bakımda hayata döndürülmeye çalışılan Işık dün akşam hayatını kaybetti. Saadettin Işık'ın ölümü Mart 2008'de Hagen'de benzer bir şekilde hayatını kaybeden Adem Özdamar olayını akıllara getirdi. Polisten yapılan açıklamaya göre Saadettin Işık'ın hastanede yapılan testlerinde kanında kokain izine rastlandı. Kesin ölüm nedeni yapılacak otopsi sonunda belirlenecek.